Recep Tayyip Erdoğan'ı savunan herkese şunu söyle ya. 74'te Ecevit'le Erbakan Hoca'nın yaptığını yapacak. İncirlik Hava Üssü'nü kapatacak. Malatya'da da Kürecik Hava Üssü var. O İsrail'in koruma kalkanı kardeşim. Bunları kapatabiliyor musun? Kapatabiliyor musun kardeşim? Yapabiliyor musun bunu? Ben ona bakıyorum. Bana istediği kadar ben dünyanın lideriyim, bilmem nerenin lideriyim. Beni hiç ilgilendirmiyor. Delikanlıysan, bak delikanlıysan 40 sene önce senin hocalarının yaptığı, senin üstlerinin yaptığını yap da göreyim delikanlıysan. Ben öyle delikanlı istiyorum. Öyle heyt hüt onu ben de yapıyorum kardeşim. Kapat abi, iki yere kapat ya. Delikanlıysan kapatacak. Kimse bunu sormuyor. Hangi bak bütün kanalları izliyorum. Adamlar 2 haftadır vuruyorlar ya, 2 haftadır. Yani şey de dinlemiyor. Hastane vuruyorsun sen ya. Bu şerefsizliktir kardeşim. Bunun başka bir açıklaması yok. Hastaneyi vurmak şerefsizliktir. Orada Müslümanlar ölürken burada kınamakla olmuyor bu işler kardeşim. Bizim dünya lideri dediğimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı savunan herkese şunu söyle ya. 74'te Ecevit'le Erbakan Hoca'nın yaptığını yapacak. İncirlik Hava Üssü'nü kapatacak. Malatya'da da Kürecik Hava Üssü var. O İsrail'in koruma kalkanı kardeşim. Bunları kapatabiliyor musun? Kapatabiliyor musun kardeşim? Yapabiliyor musun bunu? Ben ona bakıyorum. Bana istediği kadar ben dünyanın lideriyim, bilmem nerenin lideriyim. Beni hiç ilgilendirmiyor. Delikanlıysan, bak delikanlıysan 40 sene önce senin hocalarının yaptığı, senin üstlerinin yaptığını yap da göreyim delikanlıysan. Ben öyle delikanlı istiyorum. Öyle heyt hüt onu ben de yapıyorum kardeşim. Kapat abi, iki yere kapat ya. Delikanlıysan kapatacak. Kimse bunu sormuyor. Hangi bak bütün kanalları izliyorum. Adamlar 2 haftadır vuruyorlar ya, 2 haftadır. Yani şey de dinlemiyor. Hastane vuruyorsun sen ya. Bu